Denkleminin kökleri 1 bölü m1 ve 1 bölü m2 olan bir denklem yazmamı istemiş bu soru benden. İlk önce bir denklem nasıl yazılırdı onu hatırlayalım. Denklem yazma kuralım x kare eksi köklerin toplamları çarpı x artı köklerin çarpımları eşittir 0 şeklinde yazılıyordu. Benim bu denklemi yazabilmem için köklerin toplamlarına, yani 1 bölü m1 artı 1 bölü m2'ye ve köklerin çarpımlarına 1 bölü m1 çarpı 1 bölü m2, 1 çarpı 1 bölü m2'nin çarpımına ihtiyacım var. Bu bana toplamlarını, bu da çarpımlarını verecek. Şimdi m1 ve m2'nin yukarıda verilen denklemin kökleri olduğunu biliyorum. Bana bu bilgiyi de vermiş. O zaman kökler toplamını nasıl bulabilirim? Hemen onu inceleyelim. 1 bölü m1 artı 1 bölü m2. Bunun kökünü m1 ile, bunun da paydasını m2 ile genişletirsem m2 artı m1 bölü m1 çarpı m2 elde ederim. M1 ile M2 bu denklemimin kökleriydi. Bu denklemimin kökler toplamını eksi b bölü b bölü a'dan 2 olarak bulurum. Bu denklemimin kökler çarpımını ise c bölü a'dan eksi 4 olarak bulurum. Kökler toplamını paya 2, kökler çarpımını da paydaya eksi 4 şeklinde yazarsam benden istediği denklemin kökler toplamını bulmuş olurum. 2 bölü eksi 4. Bunu da sadeleştirirsem eksi 1 bölü 2 benden istediği denklemin kökler toplamıdır. Hemen şuraya yazayım. Benden istediği denklemin kökler çarpımını da zaten çarpım durumunda olduğu için direkt 1 bölü m1 çarpı m2 şeklinde yazabilirim. M1 çarpı m2'yi eksi 4 olarak bulmuştum. O zaman benden istediği kökler çarpımı da 1 bölü eksi 4'tür. Benden istediği denklemin kökler çarpımını da 1 bölü eksi 4 olarak bulmuş olurum. Şimdi denklemimi yazayım. Ben denklemimi nereye yazayım? Şuraya yazayım denklemimi. X kare eksi kökler toplamı 1 bölü eksi 1 bölü 2 idi. İşaretim artı oldu. Artı burada artı 1 bölü eksi 4 vardı. Onu da yazayım. Artı 1 bölü eksi 4 vardı. Şimdi burada gerekli işlemleri yapıp işlemi sadeleştirdiğimde cevabımı C şıkkı olarak buluyorum.